Box of Fox. Just Geek. Box of Fox kanalından tüm iyi insanlara selam. Kötüleri Allah ıslah etsin, olmuyorlarsa helak etsin. Bir önceki bölümümüzde bu aracı almıştık. Gittiğimiz bir ahırdan 13.000 dolara. Dışı yani bilmiyorum, küf, çürük, sadece şu sağ ön çamurlukta var. Şu an için kaynak makinem olmadığı için orayı da temizleyemedim. İskeleti çok güzel, içi %90 koltuklar, direksiyon falan %70'lerde. Bu parçayı, arabayı tamamen benden sökmüştüm. Bütün parçaları yeniden birleştirdim. Arabayı çalışır duruma getirdim. Aslında bunları da kayıt altına almıştım ama kayıtta yaşanan bir aksaklıktan dolayı buradan devam edebiliyorum şu an için. Şöyle yanlışlıkla minik tekerler taktım. Araba yerde sürünerek giden şahinlere döndü. Bence güzel. Şimdi arabayı birlikte test edelim. İlk defa süreceğiz, bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Bakalım çalışıyor mu, en baştan ona bakalım. Evet. Arabamız çalıştı. Bakalım nasıl olacak. Sağa sola bakamıyor muyuz? Kamera diye bir şey yok. Şöyle var ha. Bakalım ne yapabiliyoruz. Araba 4 vites galiba. Şu an için akıyoruz ama çok yavaş hızlanıyoruz.
150 civarlarında kalıyor şu anda. Vallahi gayet güzel olmuş. Tek sıkıntımız şu arabalardaki küfler. Onu da seviyemiz sebebiyle yapamadık. Bence gayet güzel. Garaja dönelim. Ne ben şeye neden gidemiyorum, ona takıldım aslında. Şuradaki araba müzayedelerine. Ne istiyor benden tam olarak? Bence ben bu arabayı satayım. Nasıl olsa biz bu işi ilerletmek için. 26.000 dolarda tamir bonusu veriyormuş. Değerini artacak başka da bir şey yapamadık. Mis. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. 27.624 dolara sattık. 32.000 lirayla almıştım bu arabayı. 35.000 liramız oldu. O kadar uğraşımız 3.000 dolar içinmiş. Tamam. Biz bu iş üstünden gidelim. Dışarıdan müşteri alacağımıza. Neredeydi envanterimizden, haritalardan ahır gezmeye devam edelim. Neredeydi haritamız? Şurada. İnşallah şöyle efsane bir araba vardır içeride de. Fiyatı kelepir. Shelby mi bu? Oo. 19 istiyorsun. Araba ne? Ve 2 Krab OHC V8. Krab bence Salem Spectre Fastback. 331 binde. 306 beygir.
Bunu ben alacağım ya.